Herkese selam. Bugün döşeme donatı kontrolü yapalım. Diğer adıyla hasır kontrolü. Öncelikle statik projesinden bulunduğumuz katın kat kalıp planını açıyoruz. Daha sonra hangi döşemeyi kontrol edeceksek o döşemeyi buluyoruz. D554 döşemesine bakalım. Boyuna doğrultuda fi 8 bölü 30 L 755 santim pilye olarak vermiş. Yani 8'lik 755 santim uzunluğundaki demiri pilyeli olarak 30 santimde bir atmamız gerektiği anlaşılıyor. Pilye ise döşemede oluşan kesme kuvvetini karşılamak için belli açılarla eğilen demirlerdir. Aynı şekilde boyuna doğrultuda düz fi 8 bölü 30 L 545 santim vermiş. Yani 15 santim arayla bir düz bir pilyeli olacak şekilde boyuna donatı atılması gerekli. Enine donatılara baktığımız zaman fi 8 bölü 38 L 485 santim pilyeli istemiş. Altında da fi 8 bölü 38 L 395 santimlik düz donatı istemiş. Yani 19'ar santim arayla bir düz bir pilyeli donatı istemiş. Kaldı şapo, yani ilavelerimiz. İki döşeme arasında genelde şapo istenir. D553 döşemesi ile arasında fi 8 bölü 30 L 210 santim.